Merhaba. Daha önceki videolarda bahsettiğim 3 imkansız manifestim vardı. Şimdi bunlara dördüncüsünü ekliyorum. Dördüncü imkansız manifestimde 12.000 kapasiteli, köpekler için 12.000, hatta 12.300, kediler için de yine bir o kadar olmasa bile işte birkaç bin kedinin de barınabileceği bir yaşam alanı kurmayı arzu ediyorum, hedefliyorum. Bu da dördüncü imkansız manifestim. Şimdi bu dördüncü imkansız manifestimle ikinci manifestim beraber ilerlemeye çok yakın. Yani ikinci manifestim gerçekleşmesi halinde dördüncü manifestimin de bir şekilde gerçekleşmesi söz konusu olacak gibi bir durum söz konusu. Yani bu manifestlerimle alakalı bir takım kıpraşmalar olmaya başladı. O yüzden onun sevinciyle size bir video çekeyim. Burada ondan bahsedeyim istedim. Şöyle, peki nasıl oldu diye soracak olursanız yine bir hafta boyunca bahsetmiş olduğum kendimi zorunda hissetmek, mecbur hissetmek, negatif duygulardan destek almak, kendini o kadar kötü, o kadar aşağıda, o kadar kaybetmiş, o kadar karamsar duygular içerisinde hissetmek ki onların beni ayağa kaldırması üzerine kurulu bir sistem üzerinden ben manifest yapmaya karar vermiştim ya. İşte tam da o acele etme duygusuyla bu mevzuları hayata geçiriyorum şu an. O yüzden bu negatif duygular, geç kalmışlık, karamsar duygular falan insanın hayatına bir takım hareket bereket getirdiğini düşünüyorum. İşe yaradığını düşünüyorum. Bunun somut örneği hayatımda meydana gelen bir takım kıpraşmalardan dolayı diyebiliyorum. Tam anlamıyla gerçekleştiği takdirde tabii ki onun için ekstra daha büyük, daha önemli bir video çekiyor olacağım. Ama şimdi birinci manifestim, ikinci manifestim, üçüncü manifestim, dördüncü manifestim hakkında bilmediğiniz bir tek ikinci manifestim var. İkinci manifestimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Geri kalan 1 açıklandı, 3 açıklandı, 4 <laughs> açıklandı. Ve 2'nin de 4'ü destekleme gibi bir durumu söz konusu dediğim gibi. Şimdi ben neler yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle, pek çok böyle işte manifest teknikleri vardır. Şu yazı, şu rakam, ne bileyim işte şu şu renk, şu şu resim bilmem ne falan derler. Bize mantıklı da gelse, mantıksız da gelse bunlardan yapan, bunları yapan ve işe yaradığını söyleyen kesimler var. Hiçbir zaman bunlar bana mantıklı gelmediği için ben yapmıyorum aslında. 361 ile ilgili bir video izledim. Onu yapacağım dedim artık. Onu deneyeceğim dedim. Yani sonuçta paralı değil, bir şey değil. Oturduğun yerden yazıyorsun. Şimdi sabah uyandın ya da akşam yatarken galiba ben her ikisinde de yapıyorum açıkçası. Bugün ikinci günüm. Üzerine bir yazı yazıyorsun. Hemen o yazıyı bu kağıdımda değil ama başka bir kağıdımda. Ben işte Tanrı'nın zenginliğinin somutlaşmış haliyim diyor. Ben Allah'ın zenginliğinin somutlaşmış haliyim şeklinde yazıyorum ben de. Ve altına 18 defa 361 yazıyorum. 361, 361, 361. Şimdi Nikola Tesla'nın 369'a olan takıntısını biliyorsunuz. İşte rakamların frekansı var. Rus yazar Gregory bir şey bir şey. Onun rakamlarla ilgili mevzusunu biliyorsunuz. O yüzden hani rakamların da hayatımıza pozitif etkisi olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ama kendim denemeden de wow denedim ve başardım diyemiyorum ya da başarılabilir, çok peşinden gidilesi tekniklerdir bunlar diyemiyorum. Çok biraz umutsuz bir şekilde başlıyorum açıkçası bunlara. Ama olsun, deniyorum. Yine de deniyorum. Yani bütün tuşlara birden basıyorum yani. Hem dua ediyorum hem bu mevzuları yapıyorum falan. Şimdi birinci manifestimi ben size söyledim mi ya?
Ben size birinci manifestimi de söylemedim ya. Ben size birinci manifestimi söylemedim. Ben üçüncü manifestimi söyledim size. Ve dördüncüyü söyledim. Doğru. Birinci manifestimden de haberdar değilsiniz. Birinci manifestimle alakalı şöyle bir şey yapıyorum. Sanki o şey olmuş gibi her gün bir sayfa bir beyaz kağıda yazıyorum. İşte bir cümle halinde. Böyle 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 şeklinde böyle birinci manifestimi söylüyorum. Ve birinci manifestimle ilgili dua ediyorum. Ses kayıtları yaptım yeni birinci manifestimle ilgili. Sanki o gerçekleşmiş de ben sevdiğim insanlara bunun haberini veriyorum ve sevmediğim insanlara bunun nispetini yapıyorum şeklinde şey yapıyorum. Ya da işte görselimde canlandırıyorum o anı falan böyle. Birinci manifestime daha fazla yoğunlaşmış vaziyetteyim. İkinci manifestimle ilgili bir takım kıpraşmalar var. Dördüncü manifest ve ikinci manifest birbirini destekleyecek zaten. Geriye kaldı bir tek üçüncü manifest. O konuda da Allah-u Teala'nın <laughs> yardımını bekliyorum açıkçası <laughs> diyorum ve sonraki videolarda görüşürüz.